İster boks, ister kickboks veya karate, hangi savaş sanatını yaparsanız yapın, gölge boksu çalışmak teknik olarak sizi çok iyi geliştirecektir. Gölge boksu hayali bir rakiple gerçekçi bir şekilde dövüşmeniz anlamına gelir. Gölge boksu boşluğa havaya yumruklar atmak anlamına gelmez. Hatırlayın, gerçekçi bir şekilde hayali bir rakiple dövüşmeniz gerekiyor. Ve dövüşürken de temelde 3 şeye dikkat etmeniz gerekir. Birincisi, mutlaka hareket halinde olacaksınız. Gardtasınız, öne, geriye, yanlara, 45'e, farklı açılara doğru mutlaka hareket halinde olacaksınız. İkincisi, defans yapacaksınız. Gelen yumrukları karşıladınız, kapandınız, kaçışlar yaptınız, eğildiniz. Mutlaka defans halinde olacaksınız ve sonra ataklar yapacaksınız. Ve bu atakları savunma teknikleri, giriş çıkışlarla birlikte yapacaksınız. Block jab, jab punch, jab, knee, punch. Videolarımızı yararlı bulduysanız beğenmeyi ve hala olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ayna karşısına geçin, gardınızı alın ve hayatınıza hareket katın.